Selamünaleyküm sevgili dostlar. Hayırlı günler, hayırlı hafta sonları. Pazar günü sevgili dostlar yine bir bilgilendirmesi videosu çekeyim dedim. Sizlerle birlikte biz de bir şeyler öğreneceğiz. Sevgili dostlar, şimdi şöyle bir yapayım. Şuradaki malzememiz polyamid, kestamit, sert plastik malzeme. Bunun adı her neyse, kullanılan şeyse. Balans açısından keçeden çok daha faydalı. Balans açısından. Efendime söyleyeyim, zemini de sert olduğu için sert zeminde aşırı derecede ve hızlı yıpratma için seramik zımparaya çok uygun. Ama bıçak bilerken çok profesyonel değilsek, elimizde tam buna alışık değilse bunda iyi bir kalem açmak biraz sıkıntılı. Balansı yok ama zemin sert olduğu için esnemiyor. Siz sert bastırırsanız dalma yapacaktır. Şimdi ben de bunu deniyorum birkaç gündür sevgili Mehmet abimizin. Ha, bu ne olabilir? Ne olabilir? Bunda damlama sulama yaparsak, damlama sulama, üstüne damla damla veya çok az bir şekilde kendi tezgahınıza göre sulamayla alakalı bir şeye gelir. O tarafından şişme yapmaz, paslanma yapmaz. Handikap olduğu kadar doğru kullanıldığında iyi bir malzeme. Dediğim gibi sert zemin, eğer eliniz çok hassas değilse ağız açmada sıkıntılı ama balta bilecekseniz ve çok ciddi manada yemeniz gerekiyorsa bununla ve seramik zımparayla yiyebilirsiniz. Ve damlama sulama işine gelir. Bunun yerine kaba bileme için, bıçakları daha yakmamak, daha zarar vermemek için ben şunu yapıyorum sevgili dostlar. Şurada benim 40 kum zımparam var. 40 kum zımparam var. Ağız mı açacağım? Kendi adıma 40 kum zımparayla. Şimdi şöyle yapayım. Bu şununlaydı. Bir tane de benzer bir bıçakta 40 kum zımparayla yapayım. Şimdi sevgili dostlar, şu 40 kum zımpara nasıl göstereceğim? Şuradan ışık açayım ben. Bir ışık inşallah açabilirim. Evet. Şu 40 kum zımpara.
Bu da sert malzeme üzerinde videodan önce açmaya çalıştığım ağız. Şimdi hem risk bakımından hem dalma bakımından hem zemindeki bazı olumsuzlukları tolere etme bakımından ben burada da yine bant zımparadan, kalın bant zımparadan yanayım. Ama bunun elinde olanlar bunu ne yapacaklar? Atacaklar mı? Hayır. Milli servet atmayacaklar, kullanacaklar ama bu bana öyle geliyor ki mesela keçelere ıslatma yapıyoruz. Keçe şişer. Ve çalışır. Daha sonra kuruması gerekir. Şiştikçe de o hızda 2800 devirde keçe patlayabilir. Ama bunda öyle bir şey olmaz. Bunun üzerine damlama sulama yaparsanız bu sulama zımpara, yani bu imkanı bu manada kullanabilirsiniz. Bu malzemeyi o şekilde kullanabilirsiniz. Tabii farklı şekillerde kullanan arkadaşlara diyecek bir şeyim yok yani. Onlar kendi hesaplarını bilirler. Ben birkaç gündür deniyorum bunu. Nasıl olabilir? Nerede kullanabiliriz? Nasıl iyi olur? İşte madem bu var, buna alternatif ne olabilir dediğimde bunun 36 kumu da var ama 40 kum şu anda bizim işimizi görüyor. Çok fazla abartmaya gerek yok ama isteyene 36 kumda tedarik edebiliriz. Onu belirteyim. Şimdi şu iki bıçakta bilemeyi tamamlayayım. Evet dostlar, benim ikinci zımparam, yani 60 kum zımparam. Burada asıl bileme ağzım 60 kum. Bu 80 kullanan dostlarımız var, 120 kullanan dostlarımız var. Ben her seferinde söylüyorum, 120 kum 3 beygir motorlar için biraz handikap oluşturabilir. Ha kestirebilene aşk olsun, sıkıntı yok. Ama daha büyük beygirlerde olması kullanıcının faydasına. Elmas diski de ne için kullanacağımızı öğrendik. Bunu öğrenince arkadaşlar buraya yüklenmemeyi, buraya hafif dokundurduğumuzda o çapağın tamamen gittiğini gördük. Yani burada kesici ağzı çok fazla yüklenerek, baskı yaparak ezmiyoruz. Kesici ağzı ezmiyoruz. Buradan zaten çapaklar dökülme seviyesine geliyor. Şuraya nazikçe tutturduğumuzda bıçağın ağzını ezmiyoruz sevgili dostlar. Bunu da bir şekilde öğrenmiş olduk. Şimdi evet, böyle bir şey elinde olanlar için Kullanabildikleri kadar kullansınlar ama böyle bir şeyi almak isteyenler, düşünenler ne için düşündüklerinin bir daha düşünsünler. Eğer kaba alacak ve çok ciddi aşındırmalar yapmayacaksanız 40 ve 36 kum yaprak zımpara, bıçak için konuşuyorum. 40 ve 36 zımpara sizin işinizi çok rahat görebilir. Hatta bunda balta ve satır da bileyebilirsiniz ama imalat gibi bir şey yapıyorsunuz. Çok fazla ağırlık basıyorsunuz. Çok fazla ağır malzeme basıyorsunuz. O zaman bu değil tabii, beyaz malzeme. Ama eğer yoksa bileme yapıyorsanız ve arada bir balta gibi bazı şeyler geliyorsa 40 kum zımpara da bu işleri çok rahatlıkla görüyor. 36 kumu da var diyorum ama ben 40 kumda bu işi görüyorum sevgili dostlar. 4 tane. Niye 4 tane? Dediğim gibi biz bilgi paylaşımı yapıyoruz arkadaşlar. Bilgi paylaşımı. Yani siz bize bakmayın. Biz size diyoruz ki daha az malzemeyle daha çok iş yapın, daha az para harcayın, daha çok iş yapın. Bu manada biz hala dediğimizin arkasındayız. Sadece biz bu şekilde bazı denemelerimizi sizinle paylaşıyoruz ki bir faydamız olabilir mi manasında. Ya da başka bir şey düşünenlere bir başka düşünce kapısı, bir başka düşünce açısı yaratmak maksadıyla. Aksi takdirde ne çok fazla ticari kaygımız var ne de herhangi bir beklentimiz var elhamdülillah. Başka işler de yapıyoruz zaten. Ama bir nevi amme görevi oldu. Bu işleri yapıyoruz. Her yaptığımız farklı işleri, düşünceleri de sizlerle paylaşacağız. Her zaman dediğimiz gibi bizim söylediklerimiz kural, kaide ve kanun değil. Herkesin bir fikri, herkesin bir zikri var. Fikirlerinizi doğru kelimeler seçerek bizlere zikredebilirsiniz. Hakaret olmadığı sürece, aşağılayıcılık olmadığı sürece, küçümseme olmadığı sürece fikirlerinizi paylaşırız. Biz de kendimizi geliştirebiliriz. Burada bir sakınca yok. Ama biz bir şeyler yaparken inanın bir beklenti içerisinde değiliz. Yani Rabbim bir şekilde iyilerle karşılaştırsın cümlemizi. Bizim kazancımız iyi insan olsun diye bakıyoruz. Belki birilerine de iyi dost kazandırmaya çalışıyoruz kendimizce. Bilemiyorum. Hani şimdi söyleyeceklerim şimdi bu kadar. Bu sert malzemeyle şeyin arasındaki, yaprak zımpara arasındaki farkı kendimce birkaç gündür deniyorum. Bu deneyimimi de, bu tecrübemi de sizinle paylaşmış olayım. Allah hakkınızda hayırlı eylesin arkadaşlar. Sağlık, sıhhat ve afiyetler diliyorum. Allah'a emanet olun.